Arkadaşlar merhabalar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Önümüzdeki hafta piyasalar nasıl hareket eder onun analizini yapmak istiyorum. Onun bir değerlendirmesini yapayım. Gelen haberlerin etkisiyle ve genel yorumlar etkisiyle önümüzdeki hafta piyasanın negatif açacağı beklentisi var. Özellikle vadeli piyasalarda cuma akşamı pozitif kapanıştan sonra akşam seansında yaklaşık %3'leri bulan negatif bir hava esti ve özellikle İsrail'in işte Filistin topraklarında Gazze'ye doğru yaptığı kara harekatının etkisi haberi piyasaya yayılınca vadeli piyasada aslında bilinen bir haberdi. Aşağı doğru eğilim başlamış oldu. Yine hafta sonu gelen mesajlar, haberler piyasaları biraz daha gergin açacağına ilişkin beklentiyi artırdı arkadaşlar. Şimdi ben bunları, bu haberlerin etkisini bir tarafa bırakarak ki düşen trendde negatif haberler çok daha satın alınmak istenir. Çok daha öyle hassasiyet fazla olur arkadaşlar. Beklenti düşen trend gereği böyledir. Şimdi öncelikle şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bizim Borsa İstanbul'un genel seyri aşağı trend şeklinde, 4 saatlik grafik arkadaşlar bu. Aşağı trend şeklinde olsa da önümüzdeki günlerde ve zamanlarda nasıl seyreder, nasıl bir hareket bizi bekler, bunun değerlendirmesine biraz daha orta vadeli şekilde analiz etmek istiyorum. Dolayısıyla kısa vade düşünüp can sıkmak, moral bozmak yerine biraz daha orta vade analiz yapmanın bu dönemde daha sağlıklı olacağını ve özellikle malda kalmış olan arkadaşlara durumun izah edilebilir anlamda teknik görüntüsünü anlatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi biz tabii bu yukarı trend sürecinde özellikle şu kısmı, bakın geçmişteki şu kısmı al yapısı şeklinde olduğunu ve orta vadede, yani buradaki formasyon tamamlandığında çıkışın şuradakine benzer bir şekilde olacağı ile ilgili teknik görüntüyü izah etmiştik. Şimdi aynı durum arkadaşlar, beklentilerimiz aynı şekilde. Buradaki yapı bir obo şeklindeki bir yapı ve realizasyonun görülme ihtimali aşağılarda destek hattının 7400 kırıldıktan sonra 6900 önemli bir tepki yeri ve daha aşağıda da 6400, hatta daha aşağıda da 6000'e kadar bir destek hattının çizilebileceğini. Ancak işte hem faizlerin yüksek oluşu, yani enflasyonist bir yapı, hem buradaki hareketin gücü piyasanın düşüşünü sınırlandıracağı ve buradaki gücün etkisiyle, ivmenin etkisiyle hareketin arkadaşlar önümüzdeki aylarda ve tabii yıllarda yükselişin devamı mahiyetinde Rakam vermemi isterseniz 12.500 ve daha üstünde de 15.000'li fiyatları hedefleyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bizim yapısal analiz modelinin teorilerine göre 2024 yılının borsa hedefi 15.000 seviyesidir arkadaşlar. Kısa vadeli dalgalanmalar buradaki arkadaşlar yapının al yapısı şeklinde bir düşüşün görülebileceği, kanal içi hareketlerle piyasanın aynı buradakine benzer bir bekleme süreci içerisinde olabileceği, ancak büyük bir krizin, yani fiyatların çok derin noktalara düşmesinin, tabi tahtalara göre değişir ama genel anlamda endeks tahtalarından bahsediyorum, olasılığının düşük olduğunu ve benim beklentilerim arkadaşlar, yatırım tavsiyesi olmadan bunu ifade edeceğim. Yaklaşık %10, %15 daha dip görülmek kaydıyla, böyle bir destek bulma kaydıyla böyle bir düşüşün mümkün olabileceği. Yani yukarıdan aşağı gelen düşüş %13'tü. Burada %22 ile maksimum düzeyde %33, tepeden aşağıdan kastediyorum. %33 bir düşüşün de olabileceği, %30'luk bir düşüşün mümkün olabileceği. Ama sonucun yine değişmeyeceği ve beklentimin, bakın şuradaki dalga yapısına hemen çizeyim arkadaşlar. Şuradaki dalga yapısına uygun olacak şekilde tekrar yukarı yönlü olacağıyla ilgili değerlendirmelerim söz konusu. Biz bunun aynı analizini arkadaşlar hafta sonu kampından bahsetmiştim. Kampımızı yaptık. Borsa değerlendirmemizi yaptık. Katılan işte arkadaşlarımızla beraber kamp esnasında hem endeksin durumu hem 2024 yılının tahtalarının neler olabileceği, potansiyel beklentilerin neler olduğuyla ilgili model portföyümüzü güncelledik, rakamlarımızı belirledik. 2024 yılında neyle karşılaşılacağı ve geri çekilmelerde hangi tahtaların hangi seviyelerden toplanacağıyla ilgili ve yatırım yapılacağıyla alakalı değerlendirmemizi yaptık. Oradaki değerlendirmelerimizi de yine tekrar ifade ediyorum. Bizim daha önceki değerlendirmemizin eğitim kamplarının tamamında yaptığımız değerlendirmeler nokta atışı, bazı tahtalar 5 kat, 6 kat hedef noktalarını, model portföydeki hedef noktalarına gittiği dahi tam nokta atışı ile gittiği dahi görüldü ki belirlemiş olduğumuz 60 tahtanın %95'lere varan oranlarının tamamına yakını hedef değerleri, birinci hedeflere, ikinci hedeflere ise önemli bir miktarını yine %85-90 oranında gittiklerini gördük. Yani 2024, bunu söylerken 2024 yılındaki hareketin ivmeli olarak devam edeceği, ivmeli olarak şuradaki hareketin benzeri ivmeli olarak devam edeceğini analizlerimizde paylaştık arkadaşlar. Ancak şuradaki yatay aşağı yönlü trendin görülmesinin de normal ve makul karşılanması gerektiği de açık bir şekilde ifade edilebilir arkadaşlar. Yani buradaki süreç Daha orta vade ve uzun vadeli hedefler için ancak yeni alımlar için para yönetimiyle beraber alım ve trade, alım ve trade şeklinde al sat al sat şeklinde maliyeti düşürerek yukarı yönlü büyük hareket için beklenmesi gerektiğiyle ilgili düşüncelerimi ifade etmek istiyorum. Özellikle de yabancı oranlarının, takaslarının işte 3 dolardan sonra 2,5-2,40 seviyesini en uygun alım yeri olarak takip edeceklerini düşünüyorum. 2,40, 2,5 seviyesi dolar bazlı. Dolayısıyla buralara yaklaştıkça yabancı paylarının artacağı ve borsadaki orta vadedeki 5 dolar, 8 dolar ve daha ilerideki 10 dolar hedefi için büyük çıkış hareketi öncesindeki son önemli düşüş dalgası olma ihtimalinin olduğunu değerlendiriyorum arkadaşlar. Dolayısıyla yarın veya önümüzdeki günlerde, önümüzdeki 3-4 ay, yani ocağın 15'ine kadar olacak olan çalkantılı hareketler belki önümüzdeki senenin Mayıs'ına kadar sarkacak yatay bant hareketleri, yatay aşağı bant hareketleri orta uzun vade çıkış için bir fırsat olarak değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Tekrar hatırlatayım, söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Ancak bu haberlerle piyasanın yönlendirilmesi ve aşağı doğru baskılanmasının yorumunu bu şekilde yapacağımı, bu şekilde olduğunu düşünmenizi de isterim arkadaşlar. Bizim kanalın takipçisi olarak sizlere önümüzdeki yıl için değerlendirmemin bir dalga daha, böyle büyük bir dalga ki daha büyük ivmeli bir dalganın 2024, 25, 26, 27 yıllarını da kapsayacak şekilde yukarı yönlü ivmenin başlayacağını ve devamının da söz konusu olacağını değerlendiriyorum. Kısa vadede realizasyon normal. Realizasyon boyutlarında ve destek hatlarını da tekrar belirteyim. 5, 7400'ün 7600 altında 7400 önemli destek. Onun altında 6900 seviyesinin tepki bölgesi. Daha aşağıda da 6400, en dip bölgelerde de 6000 seviyesi destek hatları olarak değerlendirilir arkadaşlar. Ve buralara doğru, tabii bunlar çok aşırı fiyatlamalar, onu da belirteyim. Aşırı fiyatlamalar, olası kriz fiyatlamaları, yani olası dünya riskleri veya borsadaki iflaslar, dünya piyasasındaki iflaslar falan filan. Bunlar arkadaşlar önümüzdeki yılların çıkışları için yeni fırsatları gündeme getirir. Onun yerine tabii böyle bir trend hareketini onay olarak değerlendiririm. Bizim basamak modelindeki malumunuz bizim yapısal analizin basamak modeline uygun olacak şekildeki Bir yapı olarak değerlendiririm. Böyle bir düşüşü de, bu dereceki düşüşü de beklemediğimi, bu seviyeden böyle bir düşüşün görülme olasılığının son derece düşük olduğunu ama onun yerine olası bir bekleme süreci ve al yapısı şeklinde bir geri çekilme, yatay aşağı doğru bir geri çekilme ve ileride de tekrar pozitif bir hareketle yukarı yönelmenin söz konusu olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani geçmişteki hareketlere de bakacak olursanız borsanın benzer hareketleri, ivmeli hareketleri sürekli artırarak devam ettirdiğini görebiliriz. Şimdi grafiği haftalığa aldığımda bu dalganın ne şekilde olabileceğiyle ilgili değerlendirmeyi yapayım arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi yapı nasıl al şeklinde hareket etmiş. Bakın buradaki taban oluşumu, borsadaki taban oluşumu, şurada bir al yapısı var. Şurada bakın aynı benzer üçgen formasyonları. Şurada buradakine benzer bir yapı onay şeklinde. Bu yükselişin devamı. Bakın hareket ne kadar hızlanarak al yapısı. Bu hareket arkadaşlar şu hareketin bir benzeri şekilde ve ondan sonra yine hareketin devamı. Yani şu kısımlar arkadaşlar görülmesi oldukça düşük, olasılığı düşük olan yerler. Bu hareketin normalde bakın nasıl şurada görmediyse burada da görme olasılığının düşük olduğunu değerlendirebiliriz. Burada da göreceğimiz destek seviyeleri 6900, 7000, 6900 seviyesi, daha aşırı fiyatlamalarda 6400 seviyesi dip bölge olarak takip edilebilir arkadaşlar. O da hareketin gücünü unutmayın. Yani şuradaki ivme ne kadar güçlü borsayı yönlendirdiyse, buradaki ivme bakın benzer gücü beraberinde getirdiyse aynı gücün de önümüzdeki dönemde yeterince bekleme, dinlenme, göstergeleri yumuşatma olduktan sonra tekrar aynı gücün ortaya çıkacağı ve piyasayı tekrar yukarı yönlü süreciyle ilgili yapısal analizin gördüğü model çerçevesinde değerlendirmek isterim arkadaşlar. Şimdi bizim bakış açımızı, değerlendirmemizi, analiz yöntemimizi öğrenmek isterseniz videoların altındaki Udemy'de açmış olduğum kursları indirimli olarak kayıt olabilir. Ya da örnek ders anlatımlarını izleyebilir, içeriklere bakabilir ve ilginizi çekerse de kayıt olabilirsiniz. Ya da yapısal analiz modeli hakkındaki bilgiler için yüz yüze eğitimlere de veya online eğitimlere de başvurabilirsiniz. psikoanalizakademi@gmail.com, serifbey@gmail.com'a girebilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında her akşam yapmış olduğumuz tahta analizleri ve endeks analizlerini de görmek isterseniz gümüş veya altın üyesi olarak katıl butonundan üye olabilir. Analizlerimize her akşam Zoom üzerinden yapmış olduğumuz derslere, tahta analizlerine ve hedef değerlere ve günlük işte altın, Bitcoin, uluslararası piyasalar, petrol fiyatları, yurt dışı piyasalar ve bizim piyasalarımızı değerlendirdiğimiz online çalışmalarımıza canlı olarak soru cevap şeklinde de katılacağınız çalışmalara katılabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Detaylı bilgileri mail atarak öğrenebilirsiniz. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir. Bunu hatırlatmak isterim. Ayrıca Cumhuriyet'in 100. yılı hayırlı olsun. Nice nice Cumhuriyet yıllarına diyeyim. Nice yüzyıllara inşallah. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.